Koç Holding'de taciz var, mobbing var, hak ihlali var. Koç Üniversitesi önünde direnişlerinin on yedinci gününde olan işçileri Koçtaş'ın önünde selamlıyoruz. Bugün burada olmamızın nedeni Koç Üniversitesi Hastanesi işçilerinin tacize, mobbinge, düşük ücretli yoğun iş koşullarına karşı sendikalaşmaya başlayınca işten atılmaları ve buna karşı işçilerin başlattıkları direnişte Koç Holding'in işçilerin taleplerini henüz karşılamamış olmasıdır. Uluslararası mecralarda P R çalışmaları olarak kadın kazanım ve haklarını kullanan Koç Holding, hastane yöneticileri tarafından tacize ve mobbinge maruz bırakılan kadın işçileri işten atmaktadır. İşçilerin emeğini çalarak zenginleşen bu holding iki çayın hesabını yapmaktadır. Atılan işçiler geri alınsın. Taleplerimiz var. Taciz ve mobbing failleri işten atılana kadar, işten atılan ve bugün on yedi gündür direnen arkadaşlarımız tüm haklarıyla birlikte işlerine geri dönene kadar bugün nasıl Koçtaş'ın önünden sesleniyorsak direnişin sesini sokaklara taşımaya devam edeceğiz. Emeklerimizi çalıyorsunuz. Uykularınız kaçana kadar, sesimizi duyana, duya duya sağır olana kadar, çaldıklarınızı geri alana kadar bu direnişi büyüteceğiz. Markalarınızı mora boyamaya devam edeceğiz. Koç Holding'de taciz var, mobbing var, hak ihlali var.